Merhaba. Ben boyama yapıyorum.
Oley! Arkadaşlar merhaba. Bade bugün baskı boya yapacak. Elindeki bu küp şeklindeki baskıları boyayacak. Sonra buradaki kağıda yapıştıracak ve oradaki şekil kağıda çıkacak. Her yerini boyadın mı yelkenlinin?
Hı hı.
Evet. Şimdi basıyor muyuz? Bastı. Bastı. Evet, bastırıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz, evet. Şimdi hazır mısın Bade? Aç da arkadaşların görsün. Bozma lütfen. Hadi kaldır artık baskıyı. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bastım.
Yelken birazcık Bade oynatmış, o yüzden yamuk olmuş olsun. Şimdi Bade araba, araba boyamak ister misin?
Ama araba kirlenmiş.
Ee, ben temizledim hepsini. Hepsini temizledim.
Pembe.
Tamam.
Evet.
Ev yapalım. Ben, ben sana temizleyeyim bunu önce.
Bak. Bunu temizle.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle temizleyeceğim. Mavi mi istiyorsun?
Bunu temizle.
Tamam.
Mavi istiyorum.
Mavi, koyu mavi aldı. Evet. Şimdi başla bakalım.
Ama bu, bu
Onu temizledim, artık onun boyası öyle. Şimdi evin çatısını boyuyor Bade, gördünüz. Evin çatısı boyanıyor arkadaşlar. Evet, bacasını da boya. Evin bo- ba- bacası da var kızım. Şimdi evin kendi kısmını boya, alt kısmını. Biraz daha boya alalım. Mavi, evet. Koyu mavi. Şimdi bakın evin kendisini boyuyor. Baskıyı bir yapacak ve süper olacak. Bu arada evin her yeri boyandığı zaman getirecek. Onu kağıda buraya bastıracak. Sonra çok güzel bir ev şekli çıkacak arkadaşlar. Bade bu işi çok sevdi. Size de tavsiye ediyor. Eder misin Bade arkadaşlarına tavsiye?
temizle.
<laughs> Tavsiye ediyor ya. Ben çok eğlendim. Siz de alıp yapabilirsiniz bundan da.
Bundan siz de yapabilirsiniz. Ben çok eğleniyorum.
Çok eğlendirici değil mi? Hadi baskımızı yapalım da arkadaşların görsün, çok merak ediyorlar.
Aslında yapamıyorum.
Aa, sen başka bir şeye geçmişsin. Trene geçmişsin. Hadi yap ama çok merak ediyorlar. Sadece yelkenli gördüler. Bastır. Evet. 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 Bir, iki, üç ve kaldır. Kaldır.
Ha?
Gördünüz mü?
Evet.
Tren oldu bu da. Tren. Neyi yapıyorsun şimdi? Ev Mi? Evi de bastıralım, bastıralım. Tamam, kaldır. Kaldır, bozulmasın, kaldır. Ay, ay. Bu da değişik birazcık. Şirin bir ev oldu. Bade.
Şimdi ev. Şimdi yapıyorum.
O ne? Söyle, göster arkadaşlarına çevirip.
Evet. Araba.
Araba, araba. Evet, Bade araba boyu. Bade başka bir renk mi boyasaydık bu sefer acaba? Mavi boyadı. Evet, araba baskını çok merak ediyormuş arkadaşların. Göstermek ister misin Badeciğim? Çok merak ediyorlar. Üçe kadar sayalım mı baskı yapınca? Hadi bastır.
Bir, iki, üç.
İki. <laughs> Biraz dışına yap. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Bakın iki araba.
Oo.
İki tane araba oldu arkadaşlar. <laughs> Badeciğim, bu boyama hakkında arkadaşlarına bilgi vermek ister misin?
Geliyor.
Kolay mı yapılıyor? Çok mu zevkli? Renkler çok mu güzel? Bir söyler misin arkadaşlarına?
Çok renkli.
Çok renkli. Bu sulu boyalarla yapıldığını söyle.
Bu renkler çok yapıyor.
Çok yapılıyor. Arkadaşlarına senin gibi böyle güzel şeyler yapsınlar mı? Evet. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar, böyle güzel şeyler yapın, tamam mı? Bunun için gerek
Arkadaşlar, Bade'yi sevdiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
herhangi bir kağıt, biraz su, bir tane sulu boya fırçası ve bizim elimizde üzerinde böyle beş tane şekil olan küp bir sünger var. Bunları her yerden bulabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar Bade size hoşça kal diyecek. Badeciğim, arkadaşların hoşça kal demeni bekliyor.
Hop. Hocam.
Ah Bade, hoşça kal der misin?
Hoşça kal.
Duyamadılar.
Hoşça kal.
Ay, bay bay.